Hoş geldin. Bazen bir rüya en güzel yolculuktur ve bazen yalnız hissettiğimizde bile kalbimiz bize bir arkadaş gönderir. Şimdi derin bir nefes al, masal başlıyor. Mirza gözlerini açtığında etrafına şaşkınlıkla baktı. Denizaltının içindeydi ama garip bir sessizlik vardı. Sirac, abi, neredesin? Camın önüne koştu. Okyanus her zamanki gibi büyülüydü ama bir eksiklik vardı. Denizaltı durmuş gibiydi. Sirac yoktu. Mirza'nın kalbi heyecanla çarptı. Kendini toparladı ve kapıya yöneldi. Kapı sanki kendi kendine açıldı. Dalgıç kıyafetini giydi, minik maskesini taktı ve yavaşça dışarı çıktı. Okyanusun içine süzülürken renkli balıklar çevresinde döndü, mercanlar arasından parıltılar yükseldi. O anda bir ışık gördü. Parlak pulları, dalgaların içinde ışıltı gibi titreşen, saçları yosunlar gibi yumuşak bir deniz kızı. Mirza'nın gözleri kocaman oldu. "Merhaba," dedi deniz kızı. "Ben Umay. Sen de yalnızsın, değil mi?" Mirza yavaşça başını salladı. "Evet, abimi kaybettim. Sirac yok." Umay yavaşça gülümsedi. "Ben de bazen yalnız kalırım ama okyanus hiç gerçekten yalnız bırakmaz bizi. Her zaman bir şey öğretir." İkisi birlikte yüzmeye başladılar. Umay ona deniz atlarının dansını gösterdi. Biraz ötede bir deniz atına yaklaştılar. Umay fısıldadı. "Onlar özel canlılardır. Dişileri yumurtalarını babalarına bırakır ve erkek deniz atları doğum yapar." Mirza şaşırdı. "Gerçekten mi? Yani babaları mı doğuruyor?" Umay başını salladı. "Evet, bu dünyada görevler bazen yer değiştirir. Bu da çok güzel, değil mi?" Mirza hayranlıkla baktı. "Evet, çok özelmişler." Umay gülümsedi. "Aslında sen de çok özelsin. Cesaretin var, merakın var ve bir de bu inciler. Neden topluyorsun?" Mirza avucundaki incileri gösterdi. "Siraç'la birlikte tanıştığımız her deniz canlısı bize bir görev verdi ve her görevde incilere ulaştık. Belki bir gün hepsini bir araya getirip ne işe yaradıklarını anlayacağız."
Umay yüzdü, döndü ve bir şey yaptı. Saçlarından bir parça yosunu aldı, onu incilerle ördü ve ortaya parlayan bir kolye çıktı. "Bu senin için Mirza, senin kalbinin cesaretini temsil etsin," dedi. Tam o anda derinlerden bir ses geldi. "Mirza, Mirza, uyan!" Mirza gözlerini açtı, denizaltının yatağındaydı. Sirac başında gülümsüyordu. "Ne oldu? Rüya mı gördün?" Mirza gözlerini ovuşturdu. "Umay, hepsi bir rüyaydı, değil mi?" Sonra eline baktı. İnciler hala avucundaydı. Dağınıktılar ama oradaydılar. Mirza gülümsedi. "Hay Allah, inciler de hala bende. Bakalım bu incilerin sonunda nasıl bir amacı çıkacak?" Sirac merakla sordu. "Ne dedin?" Mirza sadece gülümsedi. "Hiç, sadece gerçek olamayacak kadar güzel bir rüyaydı." Bazen yalnız hissettiğimizde içimizdeki hayal gücü bize bir dost gönderir ve o dost bize kendimizi, cesaretimizi ve merakımızı hatırlatır. Rüyalar unutulsa da kalpte bıraktıkları iz hiç kaybolmaz. Masal burada biter ama kalbindeki inci hep ışıldar. Şimdi sıra sende. Hadi minik kahraman, gözlerini kapat ve yavaşça kendini uykuya bırak. Kim bilir, belki bu gece rüyanda Umay seni de ziyarete gelir. Tatlı rüyalar.